Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalımıza hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda Bakara suresi ilk beş ayetini, yani halk arasında Elif lam mim suresi olarak bilinen inşallah beş ayeti hep beraber ezberlemeye çalışacağız. Bu e, okuyacağımız sure biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim en uzun sure Bakara suresinin ilk ayetleri ve Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresinden sonra hemen e, orada ikinci sayfada görmüş olduğumuz sure. Bugün inşallah bunu hep beraber parça parça metoduyla öğrenmeye çalışacağız. Yine her zaman olduğu gibi sizler benim komutlarıma uyacaksınız ve benle beraber tekrar edeceksiniz. Ve inşallah videonun sonunda hepimiz bu e, ayetleri, bu sureyi güzel bir şekilde, kolay bir şekilde öğrenmiş olacağız. Evet arkadaşlar, e, videoya geçmeden önce eğer videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olsa ve bir yorum yazarsanız bize çok mutlu edersiniz. Ve sizden ricamız lütfen videolarımızı WhatsApp, Twitter, Facebook gibi, e, YouTube gibi, Instagram gibi yerlerde paylaşmanız ve bu şekilde başkalarına bizim videolarımızı e, istifade etmesi ve onlar da faydalanması. Şimdi isterseniz hep beraber videomuza başlıyoruz. Dediğim gibi inşallah benimle beraber işte takip ederseniz kolay bir şekilde bunları ezberleyebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Elif lam mim. İlk ayet sadece arkadaşlar Kur'an harfleri oluşuyor. O yüzden bunu e, zaten kısa olduğu için kolayca geçeceğiz. Elif lam mim. Evet, burayı bir kere söyleyelim. Evet, çok güzel. Bir kere daha söyleyelim. Elif lam mim. Devam edelim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Bakın burada Z derken oradaki Z peltek, buna dikkat edelim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. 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 Evet, şimdi bu kısmı siz bir kere tekrar ediyorsunuz. Evet, bir kere daha. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Şimdi devam edelim. Hudel lil muttaqin. Hudel lil muttaqin. Hudel lil muttaqin. Hudel lil muttaqin. Şimdi bu kısmı siz bir kere söylüyorsunuz.
Evet, çok güzel. Bir kere daha. Şimdi ben bu ikinci ayeti bütün olarak okuyorum. Beni dikkatli takip edin ve siz de tekrar edin. ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Şimdi devam edelim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Bakın oradaki Z, ellezine'deki Z yine peltek, dikkat edin. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Evet. Şimdi bu kısmı siz kendi içiniz, içinizden tekrar ediyorsunuz. Evet, çok güzel. Bir kere daha tekrar edin. Devam ediyoruz. Ve yuqimûne s-salate ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Ve yuqimûne s-salate ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Evet, bakın beni te- takip ediyorsunuz aynı şekilde. Ve yuqimûne s-salate ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Ve yuqimûne s-salate ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Evet, bu parçayı şimdi siz tekrar ediyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar ben buraya kadar olan üç ayeti baştan okuyacağım. Siz de benimle beraber yine takip edin beni, tekrar edin ve hatamız var mı onu da bu şekilde kontrol edelim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Evet, devam edelim. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَالَّذ۪ينَ Buradaki Z yine peltek, dikkat edelim. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Burası biraz uzun. O yüzden benimle beraber dikkatli bir şekilde takip ederseniz inşallah burayı da ezberleyebiliriz. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا Unzile ileyke ve ma unzile min qablik وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Evet, şimdi burayı siz tekrar ediyorsunuz. Evet, şimdi devam edelim. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Evet, şimdi bu kısmı siz söyleyin bakalım. Bir kere daha. Evet, devam ediyorum şimdi. Ulaike ala huden min rabbihim. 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 Evet, şimdi burayı siz kendiniz içinizden tekrar ediyorsunuz. Çok güzel. Bir kere daha söylüyorsunuz. Gelelim son kısmımıza. Ve ulaike humul muflihun. Ve ulaike humul muflihun. Ve ulaike humul muflihun. Evet değerli dostlar, bu şekilde Elif lam mim ayetlerini hep beraber inşallah ezberledik. Şimdi ben bunu Arapçasını bütün halinde iki kere arka arkaya okuyacağım. Siz de benimle beraber yine tekrar edeceksiniz. Bakalım hatalarımız var mı yok mu? Bunu da bu şekilde anlamış olacağız. Evet, başlıyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ ينفقون. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Evet değerli arkadaşlarım, inşallah bir kere daha okuyacağım. Yine aynı şekilde benimle tekrar edeceksiniz ve bu şekilde inşallah tam olarak bu ayetleri ezberlemiş olacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim. Evet değerli dostlar, inşallah bu şekilde iki kere Arapçasını okuduk. İnanıyorum ki hepiniz buraya kadar bu ayetleri ezberlediniz ama hala bazı yerde hatalarınız olabilir. Eğer varsa o kısma giderek de inşallah o hatalarınızı düzelter, düzeltirsiniz ve bu sayede Elif lam mim suresinde kolay bir şekilde inşallah ezberlemiş olursunuz. Şimdi değerli dostlar, Elif lam mim suresinin inşallah anlamına bakalım. Bakalım Rabbimiz burada bize ne söylüyor? Bunu da okuyup inşallah istifade etmeye çalışalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif lam mim. Bu kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Onlar gaybe inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar, kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Onlar sana indirilene de senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rablerinden gelen bir doğru yol üzere dediler ve kurtuluşa erenler de işte onlardır. Evet değerli dostlar, inşallah bu şekilde Elif lam mim suresinin de anlamında okuduk. Rabbim inşallah bunlardan, Rabbimize öğütlerinden istifade etmeyi nasip etsin. Bizler de inşallah hayatımızı buradaki Rabbimizin öğütlerine göre şekillendiririz diyelim, diyelim inşallah.
Evet değerli dostlar, bugün bu videomuzda Elif lam mim suresinin hem Arapçasını e, parça parça metoduyla ezberledik hem de anlamını inşallah öğrenmeye çalıştık. Rabbim inşallah tüm dua sureleri güzel bir şekilde öğrenip bunları hem namazımız hem de hayatımız her tarafında, her anında e, okumayı, uygulamayı bizlere nasip etsin. Evet değerli dostlar, videolarımızı inşallah beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ve lütfen sizden rica ediyoruz, videolarımızı YouTube, Facebook, Twitter, Instagram gibi yerlerde, WhatsApp gibi yerlerde paylaşmanız ve tüm arkadaşlarınıza bunlardan istifade etmesi. Bir sonraki inşallah videomuzda tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.